Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında portakallı ördek tarifimi paylaşmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Yaklaşık 2 kilo 700 gram kadar Pekin ördeğim var. Güzelce yıkadım ve iyice suyunu süzdürdüm. Borcamın içerisine aldım. Boyun kısmını kesiyorum. Kanadın uç kısımlarını da kesiyorum. Ve daha sonra sosumu hazırlamak istiyorum. Yaklaşık 1 çay kaşığı kadar portakal kabuğu rendesini kasenin içerisine aldım. Üzerine yaklaşık 2 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. 1 dolu tatlı kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı kadar karabiber, 1 tatlı kaşığı kadar biberiye, 1 tatlı kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı bal ekliyorum. 1 silme çay kaşığı zencefil ve çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 1 adet taze sıkılmış portakal suyunu ekleyip tekrar karıştırıyorum. Şimdi güzelce ördeğimin her tarafına bu sostan süreceğim. Öncelikle içine sürmek istiyorum. 1-2 yemek kaşığı kadar içerisine alıyorum ve fırçayla her tarafına dağıtıyorum. Ve daha sonra daha önce boynunu kesmiştim. İçerisine koydum. İsterseniz koyabilirsiniz içine. Daha sonra 2 adet Charleston biber yerleştirdim içerisine. Varsa taze soğan da kullanabilirsiniz. Yine içerisine koyabilirsiniz. Daha sonra kalan sosumu ördeğin üzerine her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Ördeğimi sosladım ve bir kenara aldım. 3-4 adet orta boy havucun kabuklarını soydum. Bakın gördüğünüz gibi çok ince olmayacak şekilde kesiyorum ve kabımın içerisine aldım. 5-6 adet orta boy patatesi de yine çok ince olmayacak şekilde doğruyorum. Onu da havucun üzerine aldım. Üzerine bir dolu tatlı kaşığı kadar toz biber, yarım çay kaşığı kadar karabiber, yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 çay kaşığı kadar kekik ve 1 çay kaşığı kadar biberiye, 1 dolu çay kaşığı kadar da tane karabiber ekliyorum. Ve çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırıyorum. Sebzelerimi ördeğin etrafına gelecek şekilde her tarafına yerleştiriyorum boşluk kalan kısımlara. Ve daha sonra yaklaşık 50 gram kadar çiğ bademi yaklaşık 2-3 dakika kadar kaynattım ve kabuklarını soydum gördüğünüz gibi. Onu da üzerine her tarafına gelecek şekilde dağıtıyorum. 8-10 tane kadar kuru kayısım var. Yıkadım ve onu da yine her tarafına gelecek şekilde üzerine ekliyorum. 7-8 tane de kuru incirim var. Yine yıkadım. Onu da yerleştiriyorum üzerine. Ve yağlı kağıtla üzerini güzelce sarıyorum.
Videoda gördüğünüz gibi hiç açık yer kalmayacak şekilde güzelce yağlı kağıtla sardım ve daha sonra folyoyla 3 kat sıkıca üzerine tekrar sarıyorum. Ve daha sonra 200 derecelik ısınmış alt üst ayar fırında 3 saat kadar pişmeye bırakıyorum. Kapağını hiç açmıyorum fırının bu sırada. 3 saatin sonunda üzerindeki folyo ve yağlı kağıdı alıyorum. Bakın üzerini sardığımız için ördek pişti ama üzeri kızarmadı tabii ki. Şimdi tekrardan fırına veriyorum. 250 derecelik yine alt üst ayar fırında üzeri kızarana dek yaklaşık 25 dakika kadar pişiriyorum. Bir tarafı kızardı gördüğünüz gibi. Tekrar çeviriyorum ve diğer tarafını da yine 20-25 dakika kadar kızartıyorum. Bu sırada üzerindeki meyveleri aldım. Fazla kızarmasın diye daha sonra tekrardan üzerine ekleyeceğim. Ve ördeğimin diğer tarafı da kızardı. Kızartma işlemi de yaklaşık 45 dakika kadar sürdü. Yani toplamda 3 saat 45 dakika fırında pişirmiş oldum ördeği. Şimdi içini de sizlere göstermek istiyorum. Bakın gayet güzel pişti gördüğünüz gibi. Bu arada ben de ilk defa ördek pişirdim. Merak edenler için söylemek isterim. Ördeğin çok kalın ve yağlı bir derisi var. Piştiğinde de gördüğünüz gibi aşırı derecede yağını saldı zaten. Yaklaşık 3 kiloya yakın bir ördek kullandım. Bol kemikli, bol yağlı, eti değil de derisi çok yağlı. Bunu da söylemek isterim. Ve yaklaşık 1 kilo kadar da et çıktı diyebilirim. Merak edenler için söylemek istedim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.